Evet yine bana.
Lan bu nasıl bir şarkı, Allah belanı versin.
Arkadaşlar bın tıt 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 tıt.
Mert ne açtın?
Eren Karayılan Ahmet Kaya.
Arkadaşlar Ahmet Kaya dinleyin.
Doğru konu.
O ne, o ne oldu?
Mecidi kaybettik.
Bunu açmadım ben. Şey video şeye geçmiş.
Şöyle sumak atalım.
Ya.
Abi kazandık mı?
Buradan sessizce gireceğim.
Ben bilmiyorum oynamayı.
Ben hemen çıktım üstte.
Tamam. Spike kur.
Gelin gelin.
Abi abi. Abi çabuk ol hadi. Adam vurmam lazım.
Heh.
Adam arıyor.
Ah.
Ne oldu?
Sana emsiz dedi. Kime emsiz dedi?
Abi neysiz var. He?
Birisine emsiz dedi.
Şöyle alalım.
Sana dedi galiba. Doğru dedi galiba.
Ne diyorsun orospu çocuğu sen?
Anam. Oğlum.
Bana mı diyorsun neysiz? Anasını siktim.
Hayır hayır.
Arkadaşlar gelin.
Hiç.
Oğlum karşı adam dedi Allah.
Yarrağımı ne? Sen neysiz?
Ege o, o ne amına? Aa, aga ultim ne zaman doluyor? O da orada. Sağda yani. kırk vurdum. Helal. Tamam git direkt spike. Ay spike sen değil.
Oğlum ne olmuş?
Koş koş.
Oo, kork çok korktum.
Aga çekme ama. Bakayım kaç dakika.
Bilmiyorum.
Bura nere oğlum?
Neon annem.
Abi kırk bir dakikamız var daha.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ah. <laughs>
beş dakikamız var daha. Ay kırk bir, kırk bir.
beş dakika mı? Ne beş dakika sana?
kırk bir, kırk bir.
Şöyle atacağım ki oraya çıkabileyim.
Aga midi kapasana.
Buraya çıkacağım. Şuraya.
Bakacağım ya. Sen mid kapamasını bilmiyorsun ya.
Buraya çıkacağım.
K F F'lik aç açıldı amına.
Hadi.
Nereye kapatayım?
Ya boş ver, kapama.
Ya o zaman niye bana şey aldın?
Kapamaz. Şu an kapama ya, kapayamazsın. Orada B. Ay, aynen B B. B gelin, B gelin, B gelin.
Arada yok kimse.
Ben bir de
Geliyorum.
aga niye oradan arkalamaya gidiyorsun? Aa.
Helal be.
Evet arkadaşlar, iki kill aldık. Şöyle bakalım. on üç killimiz var toplam. İyi. Ghost'ta duracağım şimdi.
<laughs> Ege'yiz.
<laughs> Boş ver.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bunlar. <laughs>
Bugün Ege'yi tutuyoruz. Evet, çok komik. Abi yaptım harbiden lezzet verdiğim yıkım koydum. Futbol. Abi takım yürü yürü. Aa, geri çekil, geri çekil.
A'da hepsi, hepsi A'da. Aa! Öldüm.
Hani Mert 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 bir gel. Buraya gel. Mert benim buraya. Ben aa, bak buradayım, gel. Bak gel.
Arkadaşlar yine aynı taktik.
Şuraya gel.
Kolay gelsin işte abi.
Bak şöyle kapayabilir misin?
Nereye?
Diğer türlü, diğer türlü.
Karşıdaki. Buraya.
Hayır, hayır. Bak öyle değil, öyle değil. Diğer türlü. Diğer türlü açacaksın. Hayır, diğer türlü. Ha, öyle açacaksın da diğer türlü düzeltiyorsun ya abi. Neyse boş ver. Kaç kaç kaç. Kapatamadın, tamam olsun. Helal. Abi çalışıyorum ya.
Ha.
Ya. Adam koşa koşa sıkıyor. Aga o da orada. E keşke arkalamaya gitseydin ama.
Ne? on üç asistim var oğlum.
İyi böyle.
Ne diyor lan? Bu eşekleri oyun kazandırır anasını diyor. O kadar renk ne diyor öyle. Bu şarkı sesi geliyor mu size? Ben de değil mi? Ben de değil mi şarkı?
Ne?
Korktum lan.
Şarkı sesi. Hayır, ben açtım kendim diyorum mikrofon.
Bu ne?
Yok burada adam.
Oy.
Ama mid olabilir bu arada, mid oynayabilir. Dikkatli ol yani. Bura bu arada.
Ya ya.
Ben mermi değiştiriyorum.
Aa! Aga yüz on bir Sage, yüz on bir Sage canı yok. Canı yok, can bastı diğerine zaten. Canı yok Sage'in. Koşun yani. Solda solda. Gitti öyle. Biri oraya gitsin abi, biri şuraya gitsin. Belki orada biri var. Ama hepiniz niye aynı yerden gidiyorsunuz? A'ya gitseniz de biriniz. Ege mal mısın? yüz on bir.
Sen beni izle beni.
Aga hepiniz de A'ya gidiyor. Oğlum siz mal mısınız ya? Vallahi mal, mala benzemiyorsunuz. Mersen B'ye dönsen bak gördünüz mü ama? Aga o şeyde bitti. Aman.
Sen beni izle beni.
Şekere B'de.
<laughs> Trolledim. Hayır hayır, kuruyor kuruyor. Kurdurtma kurdurtma. Ya kursun ne olacak? Helal.
Oğlum benim niye yedi asistim var?
Benim on üç.
Oo, onu mu açtın sen?
Aynen güzel bu arada, kötü değil ha.
Ha.
Be, bak benim asiste bak.
Kilinden fazla asist var.
Aynen.
Şöyle attım mı?
Bura bura.
Koysunlar.
Bir kişi vurdum hadi.
A mı?
Seni biliyorlar galiba.
Biliyorum.
Helal. Kaç. Kaç kaç. Helal. Vur onu da helal. Can bas kendine, can bas. Kendine can bas. Tamam. İkisi de şeyde, ikisi de site'da. Ya ya ana.
Ya korktum ya.
Çift motherfucker.
Oğlum sus.
Ben nasıl oynadım orada?
Ente ente. Ben bir daha açacağım da bu burada değil ki.
Neredesin o?
Ya böyle bir şey.
Ya dürbün açarsam kendimi döveceğim ha.
Sen aga.
Güzel ya. Şey veriyor.
Mid olabilir bu arada.
Kolay gelsin abi.
Mid.
Ya arkadaşlar böyle vuruş var mı?
Rain.
Beyler ben e, bakacağım B'nin girişine. Hadi hadi. Alacağız alacağız.
Kimse yok.
Burada yok. Ses yapıyor.
Fazla param olursa beşinde verir.
Helal. Phoenix'i. Tamam aga helal size. Ben mid'e bakıyorum. Gel Mert biz gidelim kanka. Ben sola bak.
Ah! Can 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 can. Sage. Neyse kan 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 geldi de. Helal beyler. Buna basınca ne oluyor? Oba nasıl kandılar ama.
Daha ilk yaşlarım. Hmm. Bura bura bura.
Ora ora ora. Uf ya of.
Resul geldi yanlış yere. Kalkıyor ben yanıyorum ya.
Evet bak. Şimdi beyler bak ben e, gideceğim buradan. Siz şey tutun.
Bura.
Gerek yok şimdi.
Amma.
Özkan abi.
Aga adamların üstüne deş attım.
Hasan abi ben düzelteyim mi?
<laughs>
Bir saat düzelteyim mi? Bir saat
Gelin gelin gelin. A'ya gelin, A'ya gelin.
Aga sudan geliyor. Su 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 su. Su su mit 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 mit. Mit Ege mit dön sen.
Ben burada durayım mı?
Sen B'ye git sen. Ama Ege mit git. Amına oradan gitmeyin işte. Adamlar zaten oradan gidiyorlar ama. Neyse.
Abi üç kişi iki kişi orada.
Ben niye ileri duruyorum ki yani?
Ya of.
Kör atsaydın keşke. Bak bak sadece yanlış yere gidiyor.
Ee, <clears throat>
Nereye?
Mide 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 mide.
Midi bura oğlum.
Mid bura.
Hayır mide orada değil, neyse boş ver ya.
Pardon. Vallahi değil.
Sen git C B.
Neyse.
Allah kahretmesin.
B'yi kapa, B'yi kapa. Bu sikerler miydi? B'yi kapa. Ya aga arkalamaya gitmeyin bu arada. Lazımsınız bize amına koyayım.
Sage var. Hayır ya.
Ege dikkatli ol.
Beni kaldırdı, beni kaldırdı. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Hadi son kili ya. Ya son kili alsaydın keşke.
Vaa! Son kill'i ben aldım.
Değil mi? Alamadım, mermi bitti. Vuramadım da zaten.
Koyduk bu arada. Koyduk. Koyduk. Ya ne çekiyorsun abi?
<laughs> Arkadaşlar bakın.
Asistten daha çok kilim vardı az önce ya.
Az bak yirmiyi geçmezse artık. Deliririm. Oh yirmi dört verdi oh.
Oo, Neon'u geçmişim.